Solunum sistemi organları. Vücut nefes alıp verdiğimizde oksijeni içine alır ve karbondioksiti dışarı atar. Bu işlemler solunum sistemi tarafından gerçekleştirilir. Solunum sistemi bazı yapı ve organlardan oluşur. Burun delikleri ve burun boşluğu. Burundaki iki açıklık burun delikleri olarak adlandırılır. Bu delikler havayı burun boşluğu denilen kısma alır. Burun boşluklarında küçük tüyler ve mukus doku bulunur. Mukus doku, mukus adı verilen ince yapışkan bir akışkan salgılar. Mukus ve tüyler kiri, toz parçacıklarını, virüsleri ve bakterileri yakalar. Bunların solunum sistemi organlarına erişmesini engeller. Mukus doku ayrıca içeri giren havayı ısıtır ve nemlendirir. Yutak. Burun boşluğu, yutak adı verilen koni şeklinde bir geçiş yoluna açılır. Yutak, burun aracılığıyla havayı alır ve soluk borusu olarak adlandırılan tüpe benzer bir yapıya iletir. Soluk borusu. Soluk borusu gırtlaktan göğsün ortasına kadar iner ve yaklaşık on üç santimetre uzunluğundadır. Bronşlar. Soluk borusu göğsün ortasında sol bronş ve sağ bronş olarak adlandırılan iki kola ayrılır. Bronşlar, akciğer adı verilen süngerimsi ve koni şeklindeki yapılara bağlıdır. Bronşlar havayı akciğerlere taşır.
Akciğerler. Akciğerler göğüs kafesiyle çevrilidir. Bronşlar, akciğerlerin içinde ağaca benzer bir yapı oluşturmak için kollara ayrılır. Ağaca benzer bu yapıların en küçük birimlerine bronşçuk adı verilir. Her bronşçuğun ucunda alveol adında çok küçük, topa benzeyen hava kesecikleri bulunur. Her bir akciğerde yaklaşık üç yüz milyon alveol yani hava keseciği bulunur. Alveoller esnektir. İçine hava girdiğinde genişler ve dışarı çıktığında büzüşür. Her bir hava kesiciği, kılcal damar adı verilen küçük kan damarlarıyla çevrilidir. Burada, alveollerdeki oksijen kana, kandaki karbondioksit de alveollere geçer. Diyafram. Akciğerlerin altında diyafram adında ince, kubbe şeklinde bir kas bulunur. Diyafram, göğüs boşluğunu karın boşluğundan ayırır. Diyafram aşağı doğru indiğinde soluk alınır ve yukarı doğru çıktığında soluk verilir. Diyaframın bu hareketleri nefes alıp vermeye yardımcı olur. Özetle, solunum sistemini oluşturan yapı ve organlar şunlardır. Burunda bulunan ve burun boşluğuna uzanan burun delikleri, soluk borusuna açılan, koni şeklinde geçiş yolu olan yutak, her biri bir akciğer için olmak üzere iki bronşa bölünen soluk borusu, Uçlarında alveoller bulunan bronşların en küçük dalları olan bronşçuklar ve akciğerlerin altında bulunan kubbe şeklindeki diyafram.